Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BingX borsasını inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu borsa zaten ülkemizde de çok fazla sıklıkla kullanılan bir borsa ve ben de kendim trade amaçlı kullanıyorum arkadaşlar ara sıra. Çok kullanışlı olduğunu belirtebilirim öncelikle sizlere ve neredeyse tüm pariteler bulunuyor arkadaşlar bu borsa üzerinde. Yine burada gördüğünüz gibi tabii ki bu borsa üzerinde de diğer borsalarda olduğu gibi etkinlikler oluyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yine burada pariteleri vesaire detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte spot kısmında binden fazla coin bulunuyor. Ek olarak future kısmında yüz yirmi beş x'e varan trade'ler gerçekleştirebiliyorsunuz. Grid trading bulunuyor. Ek olarak burada gördüğünüz gibi copy trading'ler var. Burada işte leaderboard tablolarını vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Buna ek olarak arkadaşlar güvenli bir borsa olduğunu da sizlere belirtebilirim BingX borsasının. Burada partnerlerini görebiliyorsunuz. Chelsea kulübü resmi partner olarak zaten bulunuyor. Google Play, App Store ve masa üstünden direkt olarak uygulamalarına ulaşabiliyorsunuz. Ve yine arkadaşlar copy trading kısmında on yedi binden fazla elite trader bulunuyor. Ve bu işlemleri kopyalayarak aslında gelirler kazanabiliyorsunuz. Zaten bu copy trading meselesini diğer videolarımızda sizlere detaylı bir şekilde açıklamıştık. Bugün sizlere bahsetmek isteyeceğim bir diğer kısım yeni kayıt olan kullanıcılara özel etkinlikler arkadaşlar. Şimdi BingX borsası bunun için bir ödül sekmesi yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni kullanıcılar bin dolardan fazla ödül kazanabiliyor. Burada kutular bulunuyor ve bu kutuları açtıkça buradan çeşitli miktarlar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunun için tabii ki öncelikle günlük check-in yapmanız lazım. Mesela ben dün yapmışım. Bugün de check-in'i yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Burada mesela check-in'i ilerlettiğinizde, yani her gün girmeye devam ettiğinizde bunun sonunda bir kutu kazanıyorsunuz. Ek olarak günlük olarak da buradan U S D ödülleri kazanabiliyorsunuz. Bonus olarak beş dolarlık bir watch bonus veriyor arkadaşlar sizlere bu check-in ödülleri. Yine arkadaşlar burada kutular açabileceğiniz kısımlar var. E işte kimlik doğrulamanızı yaptığınızda bu kutuları açabiliyorsunuz. Mesela ben şu anda bir tane açabiliyorum muhtemelen. Ya beş dolar ila beş yüz dolar arasında bir ödül verecek. yirmi dolarlık bir e, bonus voucher verdi bana arkadaşlar. Bunu claimledik. Yine buradan first trade ödülümüzü de alalım. Ben bu şartları zaten yapmıştım. O yüzden bunları açabiliyorum. Sizler de yaptığınızda buradan ödüllerinizi kazanabileceksiniz. beş yüz dolarlık bir bonus voucher geldi. Yine yirmi dolarlık bir bonus voucher gelmişti arkadaşlar. Ödüllerimizi buradan alalım. Deposit ödülü kısmında da arkadaşlar deposit gerçekleştirdiğinizde yine beş dolar ila beş yüz dolar arasında bir voucher kazanabiliyorsunuz. Bunu sizlere belirtelim. Yine Deposit Trade Challenge kısmına geldiğimizde beş bin dolara kadar ödüller kazanabilirsiniz. Burada challenge'ları tabii ki yapmanız lazım. Yine buradan da kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. on dolarlık bir deneme bonusu kazanabiliyorsunuz. Yine beş yüz dolarlık bir deposit yaptığınızda yirmi dolarlık bir deneme bonusu kazanıyorsunuz. bin dolarlık deposit gerçekleştirdiğinizde elli dolar. Bu kısım art arta gidiyor arkadaşlar. Mesela yüz bin dolar yatırdınız, beş bin dolarlık bir deneme bonusu kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısım tabii ki iki günde bir yenileniyor. Gördüğünüz gibi burada geri sayım süresi bulunuyor arkadaşlar. Ve yine burada bu bonusların şartları var arkadaşlar. İşte bu ödüllerin, yani kazanılan ödüllerin yedi gün içerisinde gelmesi gibi burada gerekli şartlar bulunuyor. Tabii ki yine K Y C işleminizi de gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben burada mesela şu anda bonuslarımı aldım ve yine burada Geçmişte aldığım bonusları da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada daily check-in yaptığımda yine bonuslar kazanmıştım. Tabii ki şu anda beş yüz dolarlık bir bonus voucher da geldi. İlk trade'imi gerçekleştirmiştim. on ila beş yüz dolar arasında veriyordu. beş yüz dolar yani maksimumdan bir ödül verdi arkadaşlar. Yine bunun şartlarını da buradan detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bizlere ödüller sunuyorlar Reward kısmında. Tabii ki bunlar yeni kullanıcı ödülleri arkadaşlar. Eğer aşağıya bıraktığım referansla birlikte kayıt olduğunuzda bu ödüllerden de yararlanabileceksiniz. Advanced Zone kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar yine burada arkadaşlar kazanabileceğimiz e, bonuslar bulunuyor. Limitli ödüller bunlar. İşte iki yüz dolar deposit yaptığınızda iki dolarlık bir bonus voucher veriyormuş. Bunların hepsini buradan yine toplayabiliyorsunuz. Tabii ki bu kısımdaki görevleri de tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtelim. Spot ve Future ödülleri bulunuyor. Spot kısmında zaten direkt olarak çekebileceğiniz ödüller olacak bunlar. Future kısmında da karınızı çekebileceğiniz kısımlar olacak. Genel manada BingX borsası ile alakalı sizlere aktarabileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Tabii yeni etkinlikler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Genel manada çok kullanışlı bir borsa olduğunu sizlere belirtebilirim. Neredeyse tüm pariteler bulunuyor ve gerçekten kolay bir şekilde işlem açabiliyorsunuz. Eğer trade yapıyorsanız BingX borsasını kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.